Herkese günaydın. Evet, Göcek on iki Adalar Tekne Turumuz başlıyor. İyi eğlenceler. <laughs> Kolay gelsin. Kolay gelsin kaptan.
Sağ olun, teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizi bugün nerelere götüreceksiniz?
Koylara gidiyoruz şu anda, Yalçın Koyu'na gidiyoruz.
Evet.
Oradan Tersane, Akvaryum Koyları, Kleopatra Hamam, Bedirami Köyü, oradan da akşamdan Göcek altıda nasip olursa.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil, yine bekleriz.
Sağ olun.